Merhaba arkadaşlar. Damlakent halka arzında hani kardeşim fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler dediğinizi duyar gibiyim. Ne yazık ki şu an güncel olarak Damlakent %0.79 düşüşle 7 lira 52 kuruş fiyattan fiyatlanıyor piyasada. Arkadaşlar, fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler kapsamında bakın şurada yazmışız. Halk Yatırım geri alım politikası uygulayacaktı. 30 gün veya 60 gün boyunca brüt halka arz gelirinin %5'i veya %10'uyla. Ne yazık ki şu anki baktığımız durumda Halk Yatırım 22 milyon lot, 22 milyon sertifika satış konumunda. Şimdi bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar daha önce de aslında bu hatırladığım kadarıyla katılım evimde olmuştu. Her ne kadar fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler kapsamında deniyor ama geri alım politikaları pek bir işe yaramıyor bazı şirketlerde. Bazılarında gerçekten çok işe yarıyor. Hani geri alıma geçen şirket ya da patron geri alım açıklıyorsa ya da halka arzdan önce şirket eğer diyorsa ki işte ben brüt halka arz gelirinin %20'siyle şu kadar hafta boyunca şu kadar gün boyunca alım yapacağım diyorsa o işe yarıyor. Ama ne yazık ki Damlakent gayrimenkul sertifikasında her ne kadar biz tavan tablosunu paylaşmış olsak da gerek kalmadı değil mi? Tavanımız hayal oldu. Ne yazık ki Halk Yatırım şu an fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler kapsamında alıcı tarafta olması gerekirken 22 milyon lot satıcı tarafta görünüyor arkadaşlar. Arz fiyatı 7 lira 59 kuruştu biliyorsunuz bugün açılış itibariyle %1,5 teorik eşleşmede eksideydi. Açılış itibariyle 7.60 kuruştan fiyatlandı ama sonradan sarktı ne yazık ki. Şu an %0.79 0.92 civarında aşağıda. Bugün el değiştiren lot 104 milyonu geçti. Bu daha da fazla olmuştur. El değiştirme oranı %3.70'i geçti. Daha fazla olmuştur. Bakalım gün içinde yine rakamları buradan sizle paylaşırız ama anlaşılan o ki hep dediğimiz gibi aslında hani ben bir ara ilk bilgileri paylaşırken diyordum arkadaşlar bunlar alsat içi değil, bunlar uzun vade ev için biriktirenler için ideal. Çünkü çok çok bir miktar yeşil gider, ondan sonra güzel bir düzeltmeye girer. 7 lira 6,5 liraya kadar düşerse ev sahibi olmak isteyenler alır demiştik. Anlaşılan o ki sanki Damlakent 7 liralara kadar sanki düşecek gibi görünüyor bence. Kısa vadeli alsat hissesi olmadığını anladık. Sertifikası olmadığını anladık. Uzun vade ev almak isteyenler bence öyle fiyat istikrarına falan filan düşünmeden ufak ufak biriktirmeye başlayabilirler şimdiden. Dediğimiz gibi biz yine gün içi rakamları paylaşırız. Umarız ters köşe oluruz. Umarız akşama kadar %5'lik tavanı hep beraber görürüz arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.